Arkadaşlar, birçok insan kelime-i şehadet getirmesini bilmiyor. Sosyal medyada gör, görüyoruz. Maalesef bu duruma çok üzülüyoruz. Sizler hepiniz iyi biliyorsunuz ve de inşallah ümmeti Muhammed'e öğreteceksiniz. Her biriniz bir yıldızsınız, bir altınsınız, bir mücevhersiniz. Siz Allah'ın dinine sahip çıkıyorsunuz. Kelime-i şehadeti bilenler parmak kaldırsın. Söyle bakalım adamım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Evet, anlamı.
Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulü ve Resulü.
Çok güzel. Başka bilen? Söyle.
Allah Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Eşhedü. Başka bilen? Hepiniz biliyorsunuz da. Evet. Söyle bakalım. Abdüllatif.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Çok güzel. Olay budur. Söyle.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Olay budur ya. Helal olsun.